Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün okullar açılıyor. Bu arada da iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılında tüm öğretmenlerimize ve öğrencilerimize başarılar diliyorum. Biliyorsunuz ki Kuzey yeni okuluna başlıyor arkadaşlar. Çok heyecanlı. Dün akşamdan hemen çantasını hazırladı. Tabii çantasına fazla bir şey koyamadık. Çünkü kitapları gelmedi biliyorsunuz, defterleri de. Küçük bir defter koyduk. Kalemliğini koyduk, bir de okuma kitabı koyduk arkadaşlar. Kuzey'in bugün okula gidişini, sınıfını, her şeyini, töreni de olacak. Onların hepsini sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bu arada Salim'in de haftada dört gün dershanesi var. Bugün gitmiyor. Salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri gidiyor arkadaşlar. Şimdi Kuzey uyuyor. İsterseniz Kuzey'i kaldıralım. Hadi gidelim arkadaşlar. Alıştı tabii tatile. Şimdi uyanmak zor gelir. Kuzey. <laughs> Gıdı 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 gıdı. Kalk bakalım hadi. Hadi kalk bakalım.
Niye?
Okulun ilk günü bugün.
Ne?
Seni hazırlayacağız. Ondan sonra okuluna gideceğiz.
Ha.
Arkadaşlar bu arada Kuzey evde kahvaltı falan yapmayacak. Çünkü okulda kahvaltısı da var. Öğlen yemeği de var. O yüzden Kuzey'i hazırlayıp hemen okula gideceğiz.
Beş dakika.
Hadi Kuzey'cim. Hayır beş dakika yok. Hadi bakayım. Kalk. Kalk, dişlerini fırçala, yüzünü yıka.
Kapış kapış kapış.
O sırada da Salim'e de bakalım arkadaşlar, gelin.
Kuzey kalk.
Hadi kalk Kuzey. Salim. Salim. Hadi kalk anneciğim. Kardeşini okula götüreceğiz. Salim. Hadi <laughs> bugün dershanen yok.
Anne gidin.
Hayır gidemeyiz.
Anne açma.
Anne anne kalk.
Uyuyorum anne ya.
Hadi annem. Hadi bak okulun ilk günü.
Anne uyuyorum ya ben.
Seni de böyle kaldırırdım. Seni okullara götürürdüm. Hatırla.
Anne, siz götürün kuzuyu.
Hatırlıyor musun? İkimiz el ele tutuşup tın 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 diye okullarına giderdik. Hadi kalk bakayım.
Siz, siz götürün kuzuyu.
Hadi hadi sen de kalkacaksın. Kardeşinin yanında olacaksın bugün.
Anne uykum var ya.
Hayır hayır hadi hadi hadi.
Ya dur.
Beş dakika.
Ya bir saat daha.
Beş dakika. Hayır bir saat değil, bir saate okullara gidecek Kuzey.
Bir buçuk saat.
Çabuk.
Tamam sen git geliyorum.
Hadi çabuk.
Tamam.
Yüzünü falan yıka. Kuzey kalktı mı? Ali <laughs> şu anda Kuzey lavaboda.
Ya çekme kadar.
Lavaboda Kuzey şu anda.
Tamam gelebilirsin.
Çıksın. <laughs> Hazır mısın?
Hayır.
Evet Kuzeyciğim. İlk önce yüzünü yıka.
Anne oradan diş fırçası verir misin?
Şimdi diş, dişini.
O benim değil, o benim değil.
Bu senin değil mi? Abinin mi bu?
O siyah benim.
Salim kalk.
Aa, tamam durun ya, ben, ben, ben mi gidiyorum okula? Ya yakından çekmeyin beni, uyuyorum.
Kalk hadi kalk.
Tamam kalkacağım.
Kardeşin töreni var. Halay çekeceğiz, kalk orada.
Baba yapma git. Uyuyorum. Tamam.
Kalk kardeşinle halay çekeceksin.
Ya Allah ya.
Güzel gününde onu yalnız bırakma.
Tamam geleceğim de siz.
Halay başı sen olacaksın. Kalk.
Siz gidin ben. Ya yapmayın ya.
Ya bir şey değil mi? Ben okulun ilk günü ne kadar heyecanlı olurdum.
Ben mi gideceğim okula?
Bu ne ya?
Ben mi gideceğim okula?
Olsun, kardeşin gidiyor. Sen de şöyle hayallerin canlanır. Hatırlıyor musun ilk günler nasıldı ilkokulda? Hadi, hadi kalk.
Strese, strese.
Bak Salim, su dökerim.
Ben strese giriyorum.
Su dökerim bak.
Anne gel anne.
Su dökerim bak.
Dök.
Dökeyim mi?
Su dök.
Tamam, sen istedin.
Kalkmazsa su dök. Bence kalk. Yatağın ıslanır. Kalk hadi kalk. Kuzey. Hadi.
Tamam.
Kalk, geliyorsun bak.
Korkuyorum. Kalktım.
Kalk.
Kalktım, kalktım.
Olsun bir yüzüne.
Kalktım ya, hayır ya. Yatağım sanıyor, geri yatarım ben. Yapma.
Kalk hadi.
Tamam.
Bak işte görüyorsunuz değil mi? Suyun faydaları. <laughs> Hadi. Hadi.
Tamam hadi gidin.
Hadi annem. Sen de çanta hazırlayacak mısın giderken?
He, beslenme çantası hazırlıyorum.
<laughs>
Ya tamam bir odadan çık üstümü giyineyim.
Aa, Salim'e beslenme çantası hazırlardım. Normalde bir öğrenciye normal bir yemek hazırlarken Salim'e iki yemeklik ürün koyardım.
Yalan söylüyor arkadaşlar annem. Ben küçükken hiç yemek yemiyordum.
<laughs> Doğru, hiç yemek yemezdin. Aynıydı arkadaşlar, aynı.
He.
Arkadaşlar çantası da böyle. İçinde neler var hadi bakalım. Öğretmeni dün bana mesaj atmış. Ee, bir tane defter.
Defterimi koyamadım daha.
Defterini koymadın mı? Okuma kitabını koydun mu?
Defterimi daha koyamadım. Evet, iki tane koydum da daha yeni defterimi koyamadım.
Bir tane not defteri, iki tane okuma kitabı koymuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir de kalemliğini nereye koydun anneciğim? En öne.
Kalemliğimi mi? Şuraya şuraya.
Nereye? Oraya mı? Göster. Kalemliğine her şeyini koydun değil mi?
Evet, geç bak. Anne. Bir yere kalemlerimi.
Evet, burada. Ha, dün akşam Kuzey boyalarının ucunu açtı.
Bakın.
Burada da ürünleri. Boyaların hepsinin ucunu açtı. Şu.
Kıyafetlerini giydir hadi bakalım.
Dur kıyafetlerini giydireyim de ilk önce bir kıyafetlerini göstereyim.
Giydir değil giyeceğim ben. Anne bak, tören, tören için kıyafetleri bunlar giyeceksin değil mi?
Evet evet anneciğim bunlar. Normal kıyafetim bu.
Ütüledin mi sen onları?
Evet ütülü.
Ütülememişsin.
Ütüledi.
Ütülü bunlar. Pantolonunu çok beğendim arkadaşlar.
Ben de ya pantolonumu çok beğendim.
Hadi Kuzey şimdi o zaman biz çıkalım. Sen giyin, sonra senin çıkışını şöyle bir gösterelim.
Tamam.
Arkadaşlar suyunu da koyalım. Normalde kahvaltı hazırlayacaktım ama okulda yaptığı için hazırlamıyorum. Çünkü ilk tören yapacaklar. Daha sonra kahvaltıya geçecekler. Daha sonra da derse geçecekler arkadaşlar. Kuzey bu arada çok heyecanlı. İlk ders günü olduğu için öğretmenini biliyorsunuz Kuzey bir hafta önce İngilizce termosu...
Bence onu verme, termosu ver.
Aa! Termosu mu vereyim?
Çünkü o ısınır.
Tamam, termosu. O zaman termosu getireyim ben. Arkadaşlar Kuzey kıyafetlerini giydi. Gel Kuzeyciğim.
Oy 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 oy.
Arkadaşlar bu arada pantolonun mod- modeli böyle bol.
Çorabın rengine bakar mısın oğlum? Niye bu çorabı giydin?
Mavi. Bilmiyorum, ilk elime bu geldi. Bir saniye.
Ne göstereceğim size? Dün babasını aldırmış. Sinirlerim havada.
Predatör aldırdım arkadaşlar dün babama. sekiz Ekim'de futbola yeniden başlayacağım. Dişli aldım arkadaşlar bir de.
Olsun. İlk önce okul.
Ama cumartesi pazar gideceksin.
Evet.
Cumartesi pazar gideceksin. Gitti. Bunu on gündür söylüyordu, babasına aldırtmış.
Çok güzel ya. Anne bak bir dokunsana.
Tamam şimdi sen onu. Normal ayakkabı oğlum.
Hayır bak şurasına bir dokun, çok güzel.
Normal ayakkabı.
Arkadaşlar nasıl beğendiniz mi, yorumlara yazın. Babam dün benim için beş tane A V M gezmiş anne bunu bulmak için.
Ne nasıl diyorsun da normal ayakkabı yani.
Normal ayakkabı değil anne.
Ne? Benim için normal ayakkabı.
Hayır çok güzel.
<laughs> Hadi koy bakalım onları.
Tamam.
Salim nerede? Banyoda mı? Salim hadi gidiyoruz, gidiyoruz okula. Hadi arkadaşlar okula gidelim. Arkadaşlar şimdi Kuzey'in okuluna geldik.
Kuzey bir şey diyeceğim.
Kuzeyciğim. <laughs>
Heyecanlı mısın? Ben, ben arkadaşlar okulun ilk günü strese giriyordum nedense.
Evet.
Niye?
Heyecanlanıyordum bilmiyorum.
Pazartesi sendromuna giriyordu sen.
Ha evet evet.
<laughs> Arkadaşlar şimdi gidiyoruz Kuzeyciğim. İlk önce güneş mi vuruyor?
Gözüme güneş vuruyor, konuşamıyorum ben. Evet.
Gözlüğü vereyim diyeceğim ama okula gidiyoruz şimdi.
Evet.
Hadi gidelim, gelin gelin.
Hadi gidelim bakalım.
Gözlüğü tak, bandanayı tak.
Arkadaşlar bakın, doğada ilk günüm. Kuzeyciğim doğa, doğada ilk günüm. Neler yaşayacağım? Heyecanlı mısın?
Evet.
Ders programını biliyor musun sen?
Heyecanlı.
Hayır, daha ders programı vermediler.
Saat kaç? Saat kaçta giriyor, kaçta çıkıyor?
Saat normalde sekiz kırkta arkadaşlar. Ee, ders baş, şey, e, tören başlayacak. Şu anda sekiz yirmi. Biz biraz erken geldik.
Kaçta çıkıyor Kuzey'e geliyor?
dört, dört ve dört buçuk arası geliyor.
Oo, her gün değil mi?
Yani arkadaşlar tam gün olacak Kuzey'in okulu. Tam gün olduğu için.
Arkadaşlar tam günü hiç sevmiyorum. Hiç olmadım ama sabahçı en iyisi.
Yo, bence çok güzel.
Arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Annem benim saçımı kısalttı. Diyorum ki bandanam var, vermiyor. Diyor ki futbola mı gidiyorsun?
Hayır, okula gelirken.
Arkadaşlar diyor ki okula gidiyor bandana takacakmış.
Futbolda tak.
Evet, çünkü tüm öğretmenleri bandanalı seviyor.
Hayır, bandana
Aynen.
O gün, o gün,
olmaz.
Saçını kestirirler zaten.
o gün bandanamı, hayır bak, o gün bandanamı çıkardım.
Bandanayı futbolda takacaksın.
Öğretmen bana dedi ki bandanalı mı bandanalı mı dedim. Öğretmen bana dedi ki bandanalı daha güzelsin dedi.
<laughs>
Onu bana değil babana söyle. Arkadaşlar şimdi sınıfa doğru gidelim.
Evet.
Kuzey'in de sınıfını gösterelim. Hadi bakalım.
Sonradan törene gideceğiz.
Kuzey'in sınıfını da gördük.
Evet.
Çok güzel Kuzey'ciğim.
Ben de fotoğraf çekileceğiz zannediyorum, böyle yapmış. <laughs> Haber veriyor insan önce.
Aa bak Kuzey, Kuzey Yanık yazıyor.
Kuzey Yanık.
Arkadaşlar Kuzey Yanık'ın dolabına telefonumu koyuyorum.
Sonra gelin arkadaşlar şurada da yazıyor. Şurada da yazıyor.
Kuzey yarın alırsın.
Çok güzel. Arkadaşlar sınıfı çok güzel. Ben çok beğendim.
Evet.
Anneciğim, yeni öğretim yılı sana başarı getirsin ve tüm öğrencilerimize de başarılar getirsin.
Ya kardeşim.
Şimdi törene gideceğiz çünkü aşağıya gitmemiz gerekiyor. Bütün herkes toplanmış.
Evet.
Kuzeyciğim şöyle sınıfına bak son kez. Zaten çıkacaksın sen.
Evet.
Evet o zaman hadi gidelim arkadaşlar törene, gel.
Arkadaşlar Kuzey'i öğretmenine teslim ettik. Çünkü arkadaşlarıyla birlikte tören alanına geleceklermiş. Biz de tören alanına doğru gidiyoruz. Şöyle gidelim, arka tarafta olacakmış arkadaşlar. İlk gün olduğu için tören yapacaklarmış.
Arkadaşlar ben açık liseye aldım. Bir daha böyle.
Salim, bu okulun havuzu var.
Ben...
Beden dersi,
Buz pateni.
Arkadaşlar.
Bu.
beden dersi havuz.
Bak beden dersinde bir havuz, yüzme havuzunda
<laughs>
Ama ben
yüzüyorlar. İkincisi de buz pateni arkadaşlar.
arkadaşlar ben burayı yazılacaktım. Ama yazılmadım çünkü dershane daha iyiydi.
Buradan gidiliyormuş bak. Tören alanı.
Bura mı tören alanı?
Kuzey Ege buradan çıkacak herhalde.
Hadi anne şurada mahalle maçı çekelim. <laughs> Şurada.
Bakın burada neler var. Arka tarafı.
Şu bina çok iyiymiş.
Harbi var ya, acayip iyi.
<laughs> Evet çok güzel. Orada otursaydı Kuzey ben her gün izlerdim.
Arkadaşlar buraya taşınalım mı?
Tabii.
Yorumlara yazın.
Allah'ım yarabbim.
Evet burası. Tören alanı burası arkadaşlar. Bak ben bu arka tarafını bilmiyordum ya.
Arka tarafı güzelmiş ama.
Evet çok güzelmiş.
Bu şarkı ne şarkısı anlamadım.
O şarkı. <laughs> Kuzey.
Evet, okul böyle arkadaşlar.
Kuzey'in öğretmeni çok tatlı değil mi?
Evet.
Değil mi? Hocamız çok tatlı.
Görmediler ki.
Gördü, görmediler değil mi? Ha,
Görmediler.
<laughs> Ben ne diyorum?
görmedi. Olsun. Zaten Kuzey'le birlikte çıktığını görürsünüz arkadaşlar, çok tatlı.
Nereden gördüm?
Arkadaşlar biraz bu okulun kuralları katı. Her yeri gösteremiyoruz.
Çok katı. Her yeri gösteremiyoruz.
Yasakmış bizde. Yasakları çiğneyelim.
Aynen yani. Biz e, böyle birkaç yeri gösterdik, rica ettik.
Alacağım.
Normalde hiç izin vermiyorlar.
Yarın da benim başlıyor arkadaşlar salı günü.
Yarın Salim'in de dershanesi başlıyor. Üniversiteye ilk adım.
Başlamıştı bir hafta önce.
Çocuğum benim. Hadi annem bizim yüzümüzü kara çıkarma.
Arkadaşlar psikolog olacağım. Gelin bana.
Evet gelin Salim'e. Arkadaşlar birazdan tören başlayacak. Şimdi herkes toplanmaya başladı. Kuzey'in gelmesini bekliyoruz. Herkes geliyor fakat daha Kuzey gelmedi. Özellikle bakıyorum ama şu anda birazdan tören başlayacak. Kuzey <laughs> suluğu vermeyi unutmuşum bir de ya. Kuzey'e suluğu vereceğim. Bir yakalarsam Kuzey'i. Çok kalabalıklaştı değil mi?
Acayip kalabalık ya.
Evet. Birazdan göreceğiz artık.
Arkadaşlar ben kalabalık ortamları sevmem.
Niye? <laughs> Sen, sen okulla alakalı bir sıkıntı yaşıyorsun.
Sevmem. Sevmiyorum. Hayır.
Ama son tabii ki artık okullar bitti Salim'in. Yani son senesi.
Ben sadece sınava çalışacağım arkadaşlar, dershaneye gidiyorum.
Zaten ders, evet sınava çalışacak. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi Kuzey gelecek. Aslında belki de gelmiştir. Bakayım. Evet gelmişler.
Nerede?
Ben hemen suluğu veriyorum Salim.
Tamam hadi sen git.
Arkadaşlar şu anda Kuzey geldi. Çocuklar da bizi tanıdı.
Bak bir, iki, üç, dört, beş.
Kuzey bay bay ediyor.
Nerede?
Görüyorsunuzdur.
Kuzey nerede? Ben nerede? Ha gördüm gördüm.
Bay bay etti.
Koş.
Şimdi tören başlıyor arkadaşlar. Öğretmenimiz de sarışın olan arkadaşlar. Çok tatlı bir hocamız var.
T M D eğitim modeliyle keşfedecek, Liderlik Akademisi'nde hayata geçirdiğimiz sosyal sorumluluk projeleriyle duyarlı ve vicdanlı bireyler olarak yetişecek.
Düşler. Oturur yerine bozulan taşlar toplumu kuşatıp sarar eğitim.
Verilen emekler gitmez boşuna, katık olur, döner ekmek aşına. İnsanlar kavuşur kendi işine, okumayan toplum huzur bulur mu? Bilenle bilmeyen hiçbir olur mu? Bilenin hakkını verir eğitim. Dilini, dinini, ırkını sormaz, rüşvet almaz, vermez, adam kayırmaz.
Evet, sırayla sınıflarımıza geçiyoruz. bir A, beş A. Birlikte geriye dönelim. Kuzey, Kuzey, Kuzey.
Ya beni çekme ya.
Seni çektim.
Biz ünivers- üniversiteli olduk artık.
Salim diyorlar. <laughs>
Bana şey Salim çocuk diyorlar.
Evet, Kuzey'e gidiyorlar.
Ya gidiyorum şimdi.
Kuzeyciğim görüşürüz.
Ee, babacım aradım da.
Öğretmenini iyi dinle, tamam mı?
Saçlarım önüme geliyor.
Hayır, bandana da.
Hala saç bandana yok geç geç.
Hadi bakayım. İyi dersler sana, görüşürüz. Arkadaşlar Kuzey derse girdi. Daha doğrusu şu anda kahvaltıya gittiler. Daha sonra derse girecekler. Kuzey'in sınıf şu ileride, ben gördüm. Şu birinci kat şurası. İkinci değil birinci kat orası sınıfı arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılı hepinize başarı getirsin.
Bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Kalabalık arkadaşlar başımı ağrıttı ya.
Çok ve Ali ne yaptılar biliyor musun? Çocuklar Salim'i tanıdı, böyle yapmış çocuk.
Ya Salim abi, Salim abi.
Çikolataları yiyor Salim abi diyor.
Ha bak bakkalda kaldın çikolataları yiyorsun o Salim abi diyor.
<laughs> Oo diyor. Bütün herkes tanıdı bizi.
Ara.
Buradan da hepsine sevgi, saygılarımızı sunuyoruz. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bak.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Korktum.
Instagram hesabımızda Kuzey Yanık. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.